Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Babam cezalı bir yarışma söyledi bize.
Bizde
Nasıl olacak biz de merak ediyoruz.
Biz de ne olduğunu bilmiyoruz. Bize de sürpriz olacak.
Evet, çocuklara sormadan gizlice bir yarışma hazırladım. Yarışmada bayağı bir ceza var. Özellikle Öykü'nün soracağım sorulara ne cevap vereceğini fazlasıyla merak ediyorum. Bakalım neler olacak. Defterimin kilidi kapalı. Hiç de görmediler. Hadi hazırsanız başlayalım.
Evet, Öykü'yle başlıyoruz. Öykü hazır mısın?
Evet.
Peki, ilk sorumuz geliyor. Offside diye bir kelime duydun mu Öykü?
Hayır.
Duymadın mı hiç? Tekrar eder misin bu kelimeyi?
Offside diye bir kelime duydun mu hiç dedim.
Kelimeyi offside de bakayım bir tane.
Offside.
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 Peki offside yani offside hangi spor dalıyla ilgilidir? A. Basketbol, B. Handbol, C. Futbol.
Handball ne?
Sen cevabını söyle.
Handball.
Handbol dediniz ve kaybettiniz.
Cezanız geliyor.
Cezası duvarla konuşmak olacak. Dön bakayım. Dön bakayım duvara doğru.
Çok güzel konuşuyor Öykü.
Dön. Merhaba duvar amca.
Merhaba amca arıyordu bana amca.
Nasılsın?
İyi misin?
Benim söylediğimi tekrar et. Nasılsın?
Nasılsın?
Yengem nasıl?
Yengem nasıl?
Duvar amca.
Duvar amca.
Ben bir kabahat işledim.
Ben bir kapağı işledim.
Sorumun cevabını bilemedim.
Sorumun cevabını bilemedim.
O yüzden seninle konuşuyorum.
O yüzden seninle konuşuyorum.
Özür dilerim duvar amca.
Özür dileyim Duvar amca.
Bir daha karşına çıkmayacağım.
Bir daha karşına çıkmayacağım.
Yengeme selam.
Yengene selam.
Ellerinden öperim.
Ellerinden öperim.
Evet, cezamız bitmiştir Öykü Hanım.
Ama ben şöyle bir ceza duvarda şöyle bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Kutu kutu pens oynayalım mı?
Ama böyle ceza olmaz ki. Gel bakalım, otur yerine. Nehir'le devam ediyoruz. Nehir hazır mısın?
Evet.
Smaç diye bir kelime duydun mu?
Hayır.
Smaç.
Duymadım tabii.
Duydum ama bilmiyorum.
Smaç sence? Atacağız. Atıyoruz zaten. Atma yarışması bu. Smaç basketbolla mı ilgilidir? Futbolla mı ilgilidir? Yoksa karateyle mi ilgilidir?
Futbol.
Futbol dediniz ve kaybettiniz.
Kaybettiniz.
Ha, tamam, basketboldu biliyordum, unuttum.
Ben
Evet.
olsaydım karateyi seçerdim.
Ha, ben hatırladım, basketbol yakından şey.
Sen de kaybederdin. O zaman Nehir Hanım duvara doğru yaklaşalım.
Duvar amca.
Duvar amca.
Nasılsın?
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 Yemek pişirdin mi?
Yemek pişirdin mi?
Güzel yemekler pişirdiysen ben de geleyim.
Güzel yemekler pişirdiysen ben de geleyim.
Ama ben yemekleri de hak etmiyorum.
Ama ben <laughs> yemekleri de hak etmiyorum.
Çünkü sorulan soruya
Çünkü sorulan soruya yanlış cevap verdim.
yanlış cevap verdim. Özür dilerim Duvar amca.
Özür dilerim duvar amca.
Bir daha olmayacak.
Bir daha olmayacak.
Yengeme selam.
Yenge mesela ellerinden öperim, görüşürüz.
Ellerinden öperim. Görüşürüz. Ceza gibi olmadı sanki ya bunlar.
Ben de mi kutu kutu pense?
Yok. Otur bakalım, ikinci soruya geçiyoruz. Evet, ikinci soruya geçtik. Sıra Öykü'de. Öykü, sana bir ülke ismi soracağım. Onun hangi kıtada olduğunu söyleyeceksin. Atacaksın yani.
Tamam.
Venezuela diye bir ülke duydun mu Öykü?
Hayır.
Hangi ülkeyi sordum sana?
Venezuela.
Nere, bir daha tekrar et.
Venezuela.
Peki Öykü, sence Venezuela Amerika kıtasında mıdır? Asya kıtasında mıdır? Amerika kıtasında mıdır?
Hangi Amerika? İki tane Amerika dedim.
Ben ikisini de kastediyorum. Amerika dedi mi tamamdır.
Baştaki Amerika.
Amerika mı dedin?
Hı hı.
Amerika dedi ve bildi. Doğru cevap. Doğru cevap. Öykü ceza almayacak.
Ya güzel bir şey yesin.
Peki. O zaman Öykü sana ödül olarak bir tane Tadella alacağım.
Neden?
Çikolata. Squishy alayım.
Evet.
Tamam, sana ödül olarak bir tane squishy. Sıra Nehir'de. Nehir.
Efendim.
Paraguay diye bir ülke duydun mu?
Paraguay.
Paraguay.
Ha, Paraguay.
Duymuş muydun?
Sanki bir kısmını
Peki sence Paraguay Avrupa'da mıdır? Afrika'da mıdır? Yoksa Amerika'da mıdır?
Afrika.
Afrika dedi ve kaybetti. Kaybetti. Cezamız geliyor.
Neredeydi?
Amerika kıtasında cezamız geliyor. Eller ensede, çöküp kalkıyoruz 5 kere. 1, 2, Öykü izliyor. 3, 4, 5.
4.
Peki cezamız bitti, oturabiliriz. Evet, sıra Öykü'ye geçti. Öykü, müzikle aran nasıl?
Güzel.
Benim.
Çalgıları biliyor musun, müzik aletlerini?
Ha, biliyorum.
Enstrümanları.
Biliyorum. Piyano, keman, neydi onun adı?
Gitar.
Gitar,
Peki sana bir soru o zaman. Aşağıdakilerden hangisi bir müzik aletidir, çalgıdır? A. Kamera, B. Navigasyon, C. Tambur. Mesela bir kamera de bakayım.
Kamera.
Navigasyon de.
Navigasyon.
Negon?
Navigasyon.
Peki. Bir de tambur de.
Tambur.
Tambur. Peki bunlardan hangisi müzik aletidir sence? Kamera mı, navigasyon mu, tambur mu?
Navigasyon.
Navigasyon dediniz ve kaybettiniz Öykü Hanım.
Yeah!
Kaybettiği için insan sevinmemeli. Ceza alacaksın.
Ama ben cezamı istiyorum.
Ama öyle yarışma olmaz ki. Peki cezan geliyor. Bense de 5 kere Öykü Hanım. 1, tam çök. 2, 3, 4, 5. Oh canıma değsin.
<laughs>
Nehir, senin nasıl müzik aletleriyle aran?
İyi.
İyi. Peki aşağıdakilerden hangisi bir müzik aletidir? A. Paleografya. Söyle bakayım, tekrar et.
Paragrafya.
B. Trajedi.
Trajedi.
C. Ney?
Ne? Ne?
Ney? Ha, bu üçünden hangisi bir müzik aletidir?
Ne?
Ney? Ney dedi ve bildi.
Ben de ne derdim olsaydı.
Neden ney derdin?
Sanki neyi duymuştum.
Çünkü
Ha, ney? Neden ney derdin?
kafamdan atıyardım, kafamdan atardım.
Ha, kafandan atardın. Peki.
Ödülüm ne?
Ödülün ne? Senin de ödülün bir squishy. Tamam. Bir squishy kazandınız.
Yıkıcıymış. Oyun.
Peki. Yeni sorumuz, dördüncü sorumuz geliyor. Öykü, hazır mısın? Öykü, hiç atasözü diye bir şey duydun mu?
Evet. Evet.
Geçmişte yaşayan insanlar, atalarımız, dedelerimiz böyle sözler söylemiş. O sözler onların çocuklarından, onların çocuklarından bizlere gelmiş. Ve bize böyle genellikle tavsiyede bulunan sözler.
Tavsiye ne?
Tavsiye ne? Çok güzel.
Öne.
Benim böyle bir kelimeyi kullanmam zaten doğru olmadı, tavsiye. Nasıl diyelim ki böyle dikkat etmemiz gereken şeyler. Hayatımızda dikkat edeceğimiz, uygulayacağımız, uyacağımız, uymamız gereken şeyler diyebiliriz. Şimdi ben sana bir atasözü söyleyeceğim. Şık mık yok. Sen bunu yorumlayacaksın. Ne anlatmak istemiş atalarımız? Tamam mı?
Tamam. Dur.
Hazır mısın?
<laughs>
Yalnız taş duvar olmaz.
Ben bunu biliyorum.
Yalnız taş duvar olmaz.
Yalnız taş duvar olmaz.
Heh, atalarımız ne demek istemiş sence?
Ne anlama geliyor?
Bunları yapmamızı istemiş.
Bu sözde neyi istemiş?
Neyi yap?
Bir daha dedi.
Yalnız taş duvar olmaz. Mesela ben sana başka bir örnek vereyim. Sakla samanı gelir zamanı. Bu da bir atasözü Öykü. Sakla samanı gelir zamanında atalarımız diyor ki bol bol harcamayın her şeyi. Saklayın bazılarını, sonradan lazım olur diyor. Şimdi atalarımız burada da demiş ki sana sorduğum soruda yalnız taş duvar olmaz. Ne demek istemiş olabilir?
Yalnızmış.
Hı hı.
Taş çarpmış.
Bak, yalnız taş duvar olmaz.
<laughs> Yani duvar olmuş.
Yani şunu demeye çalışıyor. Duvar yapacaksan bir tane taştan duvar olmaz, değil mi? Doğru mu?
Evet, bir tane taş koyarsan duvar olmaz.
Olmaz. Peki bunu normal hayata düşünecek olursak ne demek istiyor? Acaba şunu demek istiyor olabilir mi? Tek kişi ile bir şey olmaz. Birlik ve beraberliği sağlamalıyız. Hep birlikte bir işi yaparsak daha kolay yaparız demek istiyor olabilir mi atalarımız?
Evet.
Anladın mı acaba?
Peki şu sözü söylemedi. Anca beraber kanca beraber.
Evet. Ha, bu da bununla bağlantılı. Mükemmel.
Ama
Nehir alkışlamalısın.
ben kendimi şöyle uydurmuştum.
Heh.
Kendim kafamdan şöyle bir şey uydurmuştum. Kanca beraber, yanca beraber.
Peki, güzel. Ama ilişkiyi gördün mü Nehir kardeşinin? Hemen kavradı. Peki sıra sende Nehir.
Öykü kazandım.
Öykü, bunun şeyi yok. Bunun cezası yok. Öyküyü amacımız konuşturmaktı ve başardık diye düşünüyorum. Nehir. Damlaya damlaya göl olur. Atasözünü bize açıklar mısın?
Biriktire biriktire çoğalır.
Biriktire biriktire çoğalır. Mükemmel. Alkışla bakayım ablan Öykü'yü. Evet, son soruya geçiyoruz. Öykü, bu sefer deyim diye bir şey soracağım sana. Deyim ne demek Nehir, sen biliyorsundur. Deyim.
Evet.
Kalıplaşmış sözcükler. Yani yan yana gelen kelimeler kalıplaşmış.
Yani şu,
Aslında örnek vereceğim. Hem
dur, şöyle mi? Dil ağzı öyle mi?
Yok. Kalıplaşmış. Yani 3-5 kelime bir araya gelmiş. Artık o kelimeler birbiriyle bağdaşmış. Gerçek anlamı olduğu gibi başka bir anlamı da birleşmiş kuzum.
Birleşmiş mi?
Amacım seni konuşturmak. O zaman sana bir soru soruyorum Öykücüğüm.
Neyi?
Etekleri zil çalmak diye bir deyim var.
Ne?
Sence ne anlama geliyor olabilir? Etekleri zil çalmak.
Etekler yapılmış.
Eteklere zil yapılmış.
<laughs>
Evet, başka? Heh.
Ondan sonra Etekten zil çalıyor.
Evet.
İşte öyle.
Öyle. Mükemmel cevap. Nehir, sen biliyor musun etekleri zil çalmak? Ne demek?
Mutlu olmak.
Mutlu olmak. Peki. Peki bakalım. Nehir, o zaman sana soralım. Aynı soruyu Öykü'ye de dönüp soracağız. Kılı kırk yarmak ne anlama geliyor? Kılı kırk yarmak.
Ben anladım. Yani bir şey yağıyor.
He.
Kıyafette yırtılıyor.
Kılı kırk yarmak sanki bir sürü parçaya bölmek gibi bir şey mi?
He. Acaba şey olabilir mi böyle Nehir? Titizlikle ilişki kur.
Titizlik.
Yani işini böyle daha ayrıntılı yapmak. Olabilir mi?
Olabilir.
O zaman ne diyebilirsin? Kılı kırk yarmak.
Yani titiz olmak,
Enine boyuna,
her şeye dikkat.
her şeye dikkat etmek. Evet arkadaşlar, yarışmamız burada bitti.
Güzel bir yarışmaydı.
Öykü, senden şu kelimeyi bir kez daha söylemeni istiyorum. Navigasyon.
Navigasyon.
Peki offside?
Osman.
Offside. Peki Osman?
Osman.
Peki ofansif?
Ofanfis.
Ofansif.
Ofanfi.
Peki stoplazma?
Sitozlanma.
Peki Çitos?
Çitos.
Ve bitiyor burada yarışmamız. Görüşmek üzere.
Doğru söyledim mi hepsini?
Yo, doğru söylemedin hepsini. Doğru söyledin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Yengene dedene selam söyle. Ayağına ne görüşürüz.